Hayırsever iş insanı Necati Topay, Muharrem ayı dolayısıyla aşure ikramında bulundu.
Bucaklı hayırsever iş insanı Necati Topay, ilçede bulunan evinde Muharrem ayı dolayısıyla vatandaşlara ve gelen misafirlerine aşure ikram etti. Belediye Başkanı Hülya Gümüş, Belediye Başkan Yardımcısı Hüseyin Göktür, Belediye Meclis Üyeleri, Bucak Ziraat Odası Başkanı Bilal Özel, davetlerle vatandaşlar hayırsever iş insanı Necati Topay ve ailesi tarafından ağırlandı.
Teşekkür ederiz ya. Sağ olun.
Kanal on beş mikrofonuna konuşan Belediye Başkanı Hülya Gümüş, öncelikle herkesin Muharrem ayını kutladı. Başkan Gümüş, aşure ikramından dolayı iş insanı Necati Topay'a teşekkürlerini iletti.
Evet, öncelikle herkesin Muharrem ayı kutlu olsun. Ee, bu bizim birliğimizi, beraberliğimizi güçlendiren güzel aylarımız. Necati amcam özelinde de e, sağ olsun her sene yapıyor. Bu sene özel olarak bizi davet etti. E, hayır için dağıttığı bir e, aşure etkinliği. Teşekkür ediyoruz. E, Bucağı her zaman seven, kollayan, Bucak için bir şeyler yapmaya çalışan bir iş sever kendisi, iş adamı kendisi. İnşallah e, işi gücü her zaman rast gider, bol olur. E, Bucağa olan sevdası hiç bitmez. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Hayırsever iş insanı Necati Topay ise Topay ailesi olarak misafirlerini ağırlamaktan dolayı mutlu olduğunu belirtti.
Bugün çok mutlu oldum. Başkanımız da geldi, Hülya Hanım. Ee, her sene yaparım da sadece sitede yap, dağıtırdık. Bu sene herkes kendi geldi, öyle istedik. Burada yensin istedik. İyi oldu, mutluyum. Çocuklarım geldi, komşularım geldi. Yoldan geçen de geldi. Mutluyum.